Sana <Sessizlik> korkma. Yapıldım. Son trafikten yakalandım. Yakalanırsan daha kapı da hazır Yeni mallarla laf atarsın. Derin ağlarla göle daldım. Sinema aramda hebe sandım. Dulanıp durmamın. Kurtulana buldu potla daim Yine mi geldin amına koyayım Sesimi duydu bombalayın Ya Nike Flexi Dondurman fantalı Pepsi Bana Plepsi Doktordan kaçamadım tek seyir Bu da benim mesleğim GTA Vice D. Testim nice takımım Nike Gelemem abi Sana başka veremem abi Siktir push Masada kuş yeni Yersiz Rus Kasana zor gelir Densiz push Arabamı beni her yer tuş Havada dans edeyim, havada dans ettim Elemanı mars ettim, deli gibi narsistim Havalıyım kasvette, siktir push Masada kuş yeni, yersiz rus Kısana zor gelir, densiz puş Arabamı beni her yer tuş Havada dans edeyim nasettim Elim onu marsettim Deli gibi narsistim Havalıyım kasvettim Siktir kuş Masada kuş yeni Yersiz Rus Kasana zor gelir Densiz kuş, Arabam o benim Her yer tuş